Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umuyorum keyifler ve sağlıklar yerindedir. Bugün diğer insanların bizim hakkında ne düşündüğünü umursamadan hayatta ilerleyebilme ve bunun acısını çekmeden hayatta nasıl ilerleyebileceğimiz konusuna psikolojik anlamda bir derin dalış yapmak istiyorum. Biliyorsunuz bu video saçma tavsiyelerle ve işte just be yourself bro, kendine güven ve takıl diyeceğim saçma bir video olmayacak. Aslında beklemediğiniz bir şekilde sizin karakterinize, karakterinizi nasıl tanıdığınıza dalış yapmaya çalışacağım. Yani aslında buradan yine çok derin bilgilerle, belki şaşıracağınız, belki sorumlu hissedeceğiniz, belki daha önce hiç görmediğiniz ve yeni farkına vardığınız bilgilerle ayrılacaksınız. Bu bilgilerle ayrıldıktan sonra bu bilgileri ileri anlamda kullanarak hayatınızda diğer insanları pek umursamadan, ne dediklerini pek umursamadan, sizin hakkında düşündüklerinizi sağlıklı bir ölçüde tabii ki hayatınıza ilerlemeye devam edeceksiniz. Konuya her zaman diğer videolarımda olduğu gibi öncelikle farkındalıkla başlamamız lazım. Arkadaşlar benim uyguladığım stratejiyi fark etmişsinizdir. Bir mekanizmayı çözmeden ya da onun üzerinde dominasyon kurmadan, kendi istediğimizi yapmadan önce yapmamız gereken şey o sistemin beynimizde nasıl nüksettiğine, neden nüksettiğine, hangi mekanizmalarla nüksettiğine, tamamına bu haritayı çıkarmadan, yani diyelim ki bir ormanı fethetmek istiyorsunuz ama elinizde ormanın haritası yok. Düşman kuleleri nerede bilmiyorsunuz. Biri size ok sallıyor, ok saplanıyor. Ok nereden geliyor bilmiyorsunuz. Bunu keşfedebilir misiniz? Bunu ele geçirebilir misiniz orayı? Ele geçiremezsiniz. Benim videolarda da yapmaya çalıştığım şey bu. Önce kendinizi tanıyacaksınız, sonra bir şeyleri değiştirebilirsiniz. Şimdi gelin bakalım. Neden diğer insanların düşüncelerini, dediklerini, bizim hakkımızda ne düşündüklerini, bizim nasıl biri olduğumuzu düşündüklerini bize zarar verecek noktaya kadar önemseriz? Aslında bunun temeli sosyal onaydan geliyor. Yani bu şöyle bir cümleye çıkmasın. İşte hepimiz diğer insanların ne dediğini umursamamak zorundayız. İşte bu bir güçmüş gibi. Hayır, diğer insanların ne dediğini siz de ben de hepimiz umursamak zorundayız. Neden? Çünkü biz sosyal canlılarız. Bir sosyal konstrakt yapı içerisinde bulunuyoruz. Ve bu yapı içerisinde onay almak, sevgi görmek, bu yapı içerisinde yardımlaşmak bizim için hayati anlamda önemli bir şey. Bunun en azından temel olanını yerine getiremezsek, yani marketten gidip bir şey alıyorsunuz ya da bir başkasına hayatta kalmak için insan olarak geçmişten beri ihtiyacımız oldu. Biz her şeyi tek başımıza yapamıyoruz. Topluma bir şey veriyoruz ve toplumdan bir şeyi geri alıyoruz aslında meslek olarak. Şimdi bu çerçevede baktığımız zaman önce şunu normalleştirelim. Diğer insanların ne düşündüğünü önemsemek normal. Diğer insanların onayını istemek, onların sevgisini istemek, belki karşı cinsin onayını istemek, bunlar gayet normal. Ama bu sınır eğer bizim kendi karakterimizi değiştirecek şekilde bozuluyorsa ya da biz bunu aşırı düşünmekten kendi karakterimizi ortaya koyamıyorsak, kendi eylemlerimizi, hayallerimizi kovalayamıyorsak işte o zaman sıkıntılı bir noktaya gelmişiz demektir. Şimdi ben bu onay istencinin ya da bu sosyal ortam içerisinde Bulunma ve onay alma isteğinin daha dengeli bir noktaya gelmesi konusunda bir derin dalış yapacağım sizinle. Ya bu şöyle bir şey değil. İşte başkasının ne düşündüğü hiç kimsenin umurunda olmamalı. Sen kendi kafana yaşayacaksın. Alfasın, sigmasın falan. Böyle saçmalıklarla, ucubeliklerle işimiz yok. Normalize ediyoruz. Normal bir şekilde devam ediyoruz. Şimdi burada derin dalış yapmak istediğim şey şu. Sizin hakkınızda bir şey düşünüldüğü zaman bunun size ne hissettirdiğine bir çizerek anlatmak istiyorum. Şu sizsiniz, tamam mı? Ve siz yetiştiğiniz yaşam koşulları olsun, maruz kaldığınız içerikler olsun bir şekilde kendinize karşı şöyle bir inanç geliştirmişsiniz. Ben yeterince maskülen değilim gibi bir şüpheniz var. Bakın, belki bu şüpheden haberiniz bile yok. Ama kendinizi yeterince o kadar tanımıyorsunuz ki kendi zayıflıklarınızı, kendiniz hakkında düşüncelerinizi o kadar bilinçsiz bir şekilde yaşıyorsunuz ki böyle bir inancınız olduğunuzun farkında değilsiniz. Ve eğer Türkiye'de yaşıyorsanız ve Türkiye'de sürekli etrafınızda duygusal olarak iletişim kuramadığınız erkekler varsa ve hep kendinizi ormanda gibi hissettiyseniz ve sürekli bir başka erkek tarafından büyürken baskılandıysanız ben yeterince maskülen değilim algısını büyük ihtimalle zihninizin bir köşesinde taşıyorsunuz. Şimdi bunun farkında olunmadığını varsayalım, tamam mı? Şimdi buradan başka bir şey gelsin. Bu da hanımefendi olsun. Şöyle. Sizin zihninizde böyle bir algı var ve siz bunun farkında değilsiniz. Ama yeterince maskülen değilim cümlesine karşı sürekli hayatınızı şunlarla doldurmuşsunuz ki bununla başa çıkabilirim. Spor yapıyorsunuz, kitap okuyorsunuz, dominant davranmaya çalışıyorsunuz. Stoisizm adı altında duygularınızı bastırıyorsunuz. Tamam mı? Bütün bunları yaptığınız zaman bu gerçekle yüzleşmenize gerek yok değil mi artık? Çünkü bütün bunları yapan bir insanın ben yeterince maskülen değilim bastırılmış duygusuyla hissetmesine gerek yok. Kendini daha rahat hisseder bunları yaptığı sürece. Şimdi bu spor, kitap, dominant davranış falan bunlara örnek verdim. Tabii ki herkes bununla farklı bir şekilde başa çıkabilir. Şimdi bu adam bir şekilde diyor ki ya benim sevgili bulmam lazım ve gidip bir kızla konuşayım ya da işte kıza çıkma teklif edeyim, date teklif edeyim, gidip bir kahve içelim falan filan. Şimdi bizim adamımız diyor ki kahve içebilir miyiz dışarıda bir yerde? Kız da diyor ki hayır, içmek istemiyorum. Burada ne oluyor? Bütün bunların hepsi yıkılarak bu inanç ortaya çıkıyor ve ben yeterince maskülen değilim algısı patlıyor. Ve bu algı şuradan patlıyor. Bu kız benim yeterince maskülen olmadığımı düşünüyor. Ve aslında tetiklenme noktası tam olarak burası oluyor. Burada ne oldu? Beni maskülen olarak görmüyor oldu. Bu nereye geldi? Bu travmanın dibine geldi. Bize buradan fena bir şekilde vurdu. Ve biz bu sefer overthinking yapmaya başladık. Ve burada şu oldu. Neden beni insanların düşüncesi bu kadar etkiliyor?
Problem ortaya çıktı. Bakın görüyor musunuz tabloyu, paterni görüyor musunuz haritayı? Burada bu düşüncenin önemsenmesi, bu kızın aslında bilmiyoruz biz, bizi maskülen olarak mı görmüyor, sevgilisi mi var, beğendiği tip mi değiliz? Burada bir sürü kognitif çarpıtma da olabilir. Yani her şeyi kişisel algılıyor da olabiliriz. Büyük ihtimal evet, her şeyi kişisel olarak algılıyorsunuz. Yani reddedilmek dediğimiz şeyin binlerce faktörü vardır. Ama genellikle çalıştığım erkeklere baktığım zaman bütün problem kendilerindeymiş gibi. Yeterince kaslı değilim, yeterince zengin değilim, yeterince yakışıklı değilim, yeterince uzun değilim. Ya hayır kardeşim, bu yuttuğunuz hapların sindirmesi imkansız olduğu için böyle zehirlenmiş bir zihin yapısına gelebilirsiniz. Yani çoğu kadın her zaman her şey sizinle ilgili olmayabilir. Her kadının tercihleri farklıdır. Size satılan şeyler sosyal medyada kadınların tek tip bir canlı olduğu ve bu tipe uyumlu bir yaratığa dönüştüğünüz takdirde bütün kadınları elde edebileceğiniz yönünde. Böyle bir saçmalık yok arkadaşlar. Tabii ki bir korelasyon vardır işte kaslı olmakla, zengin olmakla vesaire. Ama bu kesinlikle çok daha boyutlu bir şey. Şimdi ne dedik? Biz kendimizi tanımıyoruz. Biz kendimiz hakkında vardığımız belki çarpık, belki yanlış algıları bilmiyoruz, farkında değiliz. Ve biz bunlar dışarıya görünmesin diye ısrarla uğraşıyoruz. Israrla belli eylemler yapıyoruz ki kendimiz hakkında böyle düşünmeyelim. Bu neye sebep oluyor? Dışarıda bunu tetikleyecek bir insanın bizim hakkımızda bunu düşünmesi aslında bu bastırdığımız ve hayır ya bu doğru değildir, ben maskülen bir adamım ama içimizde de bir şüphe var. Lan acaba yeterince maskülen değil miyim şüphesi var. Şimdi dışarıdaki insan bunu tetikleyecek herhangi bir şey söylediği zaman, herhangi bir şey yaptığı zaman, herhangi bir saygısızlık yaptığı zaman, sizin dediğinizi ciddiye almadığı zaman o insanın yaptığı eylem sizin tam olarak kırmızı düğmenize basmış oluyor. Kırmızı düğme aslında burası. Tetiklenme noktası burası. Tetiklenme noktası sizin kendiniz hakkınızda bilmediğiniz bir takım şüpheleriniz, inançlarınız, kendinizi tanımıyorsunuz. Henüz emin değilsiniz. Zihninizde şöyle bir ikilem var. Ya ben yeterince maskülen miyim acaba değil miyim? Şimdi böyle bir ikilem içerisindeyken dışarıdaki uyaranlara ciddi bir şekilde açık olursunuz. Şimdi bakın başka bir örnek göstereyim, tamam mı? Bu yine siz olun bir şekilde. Bu yine bir hanımefendimiz olsun. Bu adam kendinden emin ve maskülen bir yapısı olduğunu biliyor. Ya maskülen değil ya da bu kesinlikle bir kural değil. Hepimiz maskülen <laughs> olmak zorunda değiliz. Tercih meselesidir. Bu adam maskülen olduğunu biliyor ve bunu güzel bir şekilde tanımlamış. Yani maskülen olmayı, 30 tane kadınla beraber olmayı, işte höt deyip bütün dünyaya karşı dominant olmak olmadığını biliyor. Bu adam sorumluluklarını yerine getiriyor, duygularını regüle edebiliyor, psikolojik olarak sağlamlığını oluşturmuş, kendine iyi bakıyor, okuyor, bir noktada kendini geliştirmiş ve bir noktada maskülen olduğunu düşünüyor ve biliyor.
Bunun hakkında bir şüphesi yok. Ya da şöyle düzelteyim. Bu adam masküleniteyi doğru tanımlamış. Masküleniteyi bir kadından reddedilmek olarak tanımlamamış. Ya da bir kadını etkileyebilmek için çok iyi bir kalıba girmek olarak değerlendirmiyor. Şimdi ne oldu? Kahve içebilir miyiz? Şimdi kadın ne dedi? Dedi ki hayır istemiyorum dedi. Okey. Şimdi bu adam ne oldu? Buradan hayır istemiyorum lafı bu adama dokunur mu? Dürüst soruyorum arkadaşlar. Bu adama dokunur mu? Hayır. Buraya gitmez, buraya götüremezsin. Çünkü bu adam ne olduğunu biliyor kendisinin. Ve bu noktada diğer insanların ona karşı eylemlerinin, düşüncelerinin, onun kendini algılama biçimini değiştirmeyeceğinin farkında. Çünkü kendi iç yapısındaki inançları, standartları keşfetmiş ve bunları bilen bir adam. Bunları standartize etmiş bir adam. Bakın arkadaşlar, bunu şöyle de örneklendirebiliriz. İşte tipim çok kötü diye kendinizde böyle bir şüpheniz var kendinizle ilgili. Sürekli bakım yapıyorsunuz, sürekli berbere gidiyorsunuz, sürekli burnunuza bakıyorsunuz, yüzünüzü temizliyorsunuz, iyi giyinmeye çalışıyorsunuz. Bu sefer ne oluyor? Diyorsunuz ki tamam ya, ben bir şekilde iyi gözüküyorum. Dışarı çıkıyorsunuz ve iyi gözüktüğünüzü düşünürken bir anda biri sizin görünümünüzle ilgili yorum yaptığı zaman bu sefer ne oluyor? Şüphe duyduğunuz şey pat diye patlıyor ve tetikleniyorsunuz ve düğmenize tekrar basılıyor. Ve bütün gün bunu düşünebiliyorsunuz. Yani çalıştığım mesela bazı insanlarda günlerce bunu düşünen insanlar var arkadaşlar. Bakın, diğer insanlar sizin tuşlarınıza basabiliyorsa böyle zihninizde, bu tuşlar sizde bulunduğu için basıyorlardır. Diğer insanlar bu tuşlara bastıklarının farkında bile değil arkadaşlar. Sizde bunlar bulunuyor ve bunlara basması diğer insanlar için istemli istemsiz olarak da çok kolay. Şimdi burada ben sizden ne isteyeceğim? Diğer insanları umursamamak için burada yapmanız gereken zayıflıklarınızı, kendinizi nasıl yargıladığınızı bilmek zorundasınız. Arkadaşlar, düğmelerinizin farkında olmazsanız buna basarlar, bunlara tepki verirsiniz ve bunun üzerinde hiçbir kontrolü olmayan bir organizma gibi tepki vermeye başlarsınız. O yüzden sizden istediğim şey şu. Düğmelerinizin farkında olmak zorundasınız. Düğmelerinizin farkında değilseniz, bunların üzerine çalışmıyorsanız, kendi bilinciniz üzerine, kendi güçlü yanlarınız, kendi zayıflıklarınız üzerine çalışmıyorsanız, çoğunlukla bunlar sizi yönetecek, sağa sola uçacak, biri yorum yaptığı zaman bundan çok etkileneceksiniz. Diğer insanların kendi zayıflığınız olduğunu düşündüğünüz şeyleri görmesin ve sizin hakkınızda bunu düşünmesin diye bunun üzerine aşırı düşünmeye başlayacaksınız. O yüzden oturup zayıflıklarınızın ne olduğuna ve bu zayıflıkların gerçekten rasyonel bir şekilde değerlendirilip içinizde bulunup bulunmadığını değerlendirmeniz lazım. Bakın, az önce maskülenitede ne gösterdim? Eğer mesela popüler bir psikoloji içerik tüketiciyseniz maskülenite algısı sizin için nedir?
Bir kadın prototipi var. Hepsi aynı. Onlara ulaşmak için de sizin de sabit bir erkek prototipine dönüşmeniz lazım. Ve bu prototipe dönüşmediğiniz sürece siz betasınız, eziksiniz ve hiçbir değeriniz yok. Şimdi bunun aşırı toksik, erkekler için de mental olarak çok zarar verici bir yapı olduğunu görebiliyoruz. Şimdi içinizde böyle bir şey varsa ve sizin için bir zayıflık oluşturuyorsa bunu bulup öncelikle ortaya çıkarmalısınız. Devamında bunun rasyonalize edilmesi lazım. Arkadaşlar ben şunu demiyorum. İşte bütün zayıflıklarınızı bulun ve hepsini işte zayıflık dışına <laughs> getirecek şekilde kendinizi kandırın. Hayır. Bazı zayıflıklarınız gerçek olabilir. Bazı zayıflıklarınız gerçek dışı beklentilerinizden dolayı kendinize yapıştırdığınız etiketler olabilir. Yani şöyle çalıştığım danışanlarım da oldu. Ya adamın fiziği, abartmıyorum arkadaşlar, Yunan tanrısı gibi. Ama kendini bir türlü fiziksel anlamda güzel görmüyor, beğenmiyor. Algıları kapalı dışarıya ve göremiyor fiziğinin ne kadar iyi olduğunu. Şimdi onun zihnine baktığımız zaman diğer insanların onun fiziği hakkında ne düşündüğünü sürekli kafaya takıyor. Sürekli kafaya takıyor. Şimdi bu sizce realiteyle uyumlu mu? Ya bu çoğunuzun başına gelecek bir şey olmayacaktır. Bu daha çok klinik bir vaka. Realiteyle uyumlu değil. Sizin orada düğmenizin bulunması pek normal değil. Klinik vakalarda bir uzmanla çalışmanızı öneririm. Ama hepimizde klinik olmayacak düzeyde vakalarda bu tip gerçeklik çarpıtmalarımız ve kendimizi yanlış yorumlama yatkınlığımız var. Şimdi oturdunuz, zayıflıklarınızı, güçlü yanlarınızı yazdınız. Benim burada sizden isteğim kendinizi tanımanız. Kendinizi tanırsanız, eğer görürseniz içeride ne olduğunu, kimse içeri girip sizden habersiz bir şekilde hiçbir düğmenize basamaz. Ve siz de böylece diğer insanların düşüncelerinizi kendi sisteminize sokup sizde psikolojik ve fizyolojik bir reaksiyon vermesine engel olabilirsiniz. Diyelim ki bir zayıflığınız var. Bu iletişim anlamında olabilir, fiziksel olabilir. Yapmanız gereken şey bunun farkında olmak. Bunu kabul etmek. Yani diyelim ki şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Hiç spor yapmamışsınızdır, fiziğiniz çok kötüdür. Kendinize şunu diyebilmeniz lazım. Ya benim fiziğim çok kötü. Bu da beni çok kötü hissettiriyor. Diğer insanların bunun hakkında ne düşüneceği bana kendimi çok kötü hissettirebilir. O yüzden dışarı çıktığım zaman birinin bana bunu söylemesi beni tetikleyebilir. Bu aslında yaşanabilecek olası bir senaryoya hazırlıklı olmak anlamına gelir. Yani bende böyle bir düğme var ve biri basabilir dediğiniz zaman, biri onu basmaya geldiği zaman o kadar etkili olmaz. Ya da zayıflığınızı buldunuz, farkındasınız. Bununla dalga geçmeyi öğrenmeniz lazım arkadaşlar. Çünkü aslında burada diğer insanların ne düşündüğünü biliyorsanız büyük ihtimalle bununla eş tanılı olarak da mükemmelliyetçi bir yapınız olabilir. Burada şunu kabul etmenizi istiyorum. Arkadaşlar kendinize o kadar çok odaklanıyorsunuz ki çevrenizdeki diğer insanların hiç kimsenin mükemmel olmadığını, onların da zayıflıkları olduğunu unutuyorsunuz. Kendinize o kadar mükemmel bir beklenti yüklüyorsunuz ki herhangi bir zayıflığınızın olması sanki diğerlerinden daha gerideymişsiniz gibi hissettiriyor olabilir size.
Lütfen kafanızı kaldırın ve etrafınıza bakın. Çoğu insanın bir sürü zayıflığı var ve aslında bizi insan yapan şey bu. Kimimiz duygusal olarak stabil değil. Kimimizin boyu kısa, kimimizin fiziği iyi değil. Ne bileyim, kimimiz çok daha yakışıklı, kimimiz çok daha güzel. Zayıf olarak değerlendirdiğimiz hepimizin birçok şeyi var. Mükemmel bir insan diye bir şey hayatımızda yok. Hepimiz zayıflıklarımızla beraber toplumda bulunuyoruz. Ama mükemmelliyetçi yapı bunu kabul etmez bir türlü. Sadece kendine bakar, çevredeki insanlar onun için hatasızdır, kusursuzdur. Öyle değil. Bunlar tamamen bilişsel çarpıtmaların zihninizde rol oynaması, zihninizi dominant hale getirmesi. Dünyayı net bir şekilde değerlendirmeniz lazım. Diğer insanların da zayıflığı olduğunu bilmeniz lazım. Kendinizi net bir şekilde değerlendirmeniz lazım. Kendiniz hakkındaki düşüncelerinizi, zayıflıklarınızı bilmeniz lazım. Ve bunu oturup yazmak çok güzel bir pratiktir arkadaşlar. Ya oturup bazı insanlar biliyorum, aranızda da var. Zayıflığınız ne diye sorsam cevap veremezsiniz. Korkunç değil mi? Yani siz o zaman mükemmel olmanız lazım. Zayıflığınız ne diye sorsam cevap veremiyorsanız bu soruya. Bir düşünün arkadaşlar. Bir düşünün. Zayıflıklarınız ne? Aklınıza bir şey geldi mi? Ya gelenler olmuştur mutlaka ama çoğunuzun aklına bir şey gelmeyecek. Çünkü bunları bastırıyoruz genellikle. Benim sizden isteğim bunları çıkarıp elinizde tutmanız. Bu düğmeler dışarıda bir başkasına servis edilmiş halde bulunmasın. Bütün bunları keşif yolculuğuna çıktığınız zaman yolda ilerledikçe diğer insanların düşüncelerini daha az umursadığınızı fark edeceksiniz. Çünkü bütün bunları çarpıtan ve kişisel algılayan, bir noktada belki bunu realite dışına çıkaran ya da zayıflığınızın farkında olmayıp bunu kendiniz için bir tetik noktası haline getiren kişinin siz olduğunu fark edeceksiniz ve dünya perspektifiniz kökünden değişecek. Ama bu zaman alan bir süreç olacak. Çünkü sürekli olarak kendiniz üzerinde çalışmanızı gerektiren bir şey. Bunu psikoterapiyle yapabilirsiniz ya da dediğim gibi yazarak, oturup kafanızı ciddi anlamda yorarak dürüst bir şekilde zayıflıklarınızı yazmayı bilmeniz gerekiyor. Bütün bunları yaptığınız zaman hem kendinizi tanımanız hem diğer insanların sizi tetikleme ihtimali, diğer insanların düşüncelerini umursamadan hayatınızda ilerleme ihtimali büyük oranda artacaktır. Umarım video faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.